Merhaba, ben Semra Çeliktaş. Geçenlerde yaptığım canlı yayının ardından o kadar fazla soru aldım ki sizlerden. Bunun üzerine şu ana kadar yaptığım her ne eğitim varsa bunlarla ilgili sizleri bilgilendirmeyi seçtim açıkçası. Bu konuya da ilk defa bu seriye de İngilizce ile online İngilizce konuşma konusuyla başlamak istedim. Ve merak ettiğiniz soruların birincisi geliyor. Nasıl olacak online İngilizce? Zoom ile karşılıklı anlaştığımız saatte size verdiğim linke tıklıyor olacaksınız. Ardından da ben sizinle İngilizce eğitimine başlıyor olacağım. Ve oldum olası inandığım ve yaşadığım bir şey var. Eğitim gerçekten bireyseldir. Bu anlamda da her kim ki benimle İngilizce konuşmayı arzu ediyorum, bunu seçiyorum, kendimi geliştirmek istiyorum dediği anda o kişiye özel program hazırlıyorum. O kişiye özel bir günü, saati karşılıklı belirliyoruz ve yolculuğumuza başlıyoruz. Yolculuğumuzun ilk durağında POI kartlarıyla tanışıyoruz. Bu arada POI nedir derseniz bir sonraki bilgilendirmemde size detaylı olarak bilgi vereceğim. Son derece eğlenceli bir oyun. Zaten İngilizce konuşma eğitiminin içinde olmazsa olmazımız neşe ve oyun. POI kartlarıyla tanıştıktan sonra bunun üzerinden sizinle hem konuşmaya hem de aynı zamanda grameri paylaşmaya başlıyorum. Tabii siz bunu o anda fark etmiyorsunuz. Ama daha sonradan ikinci derse, üçüncü derse aa ben bunu ne zaman öğrendim ya da ben sizinle bunu konuşuyorum ama nasıl konuştuğumu bilmiyorum diyorsunuz. Burada doğal olarak bilinç, bilinçaltı ve beynin çalışma mekanizması devrede açıkçası. Bunu o kadar doğal yoldan, o kadar neşeyle, o kadar ben yapabilirim noktasından ve o kadar açık kaynağınızla birebir hareketten işliyoruz ki doğal olarak çocuk gibi kendiliğinden öğreniyorsunuz. Öğreniyorsunuz diyorum ama açıkçası burada şöyle bir nokta var. Bunu anlatmadan geçemeyeceğim. Siz aslında biliyorsunuz. Ben gerçekten size dışarıdan bir şey eklemiyorum ya da koymuyorum. Ben sadece sizin içinizde, hücrelerinizde kayıtlı olan bilgiyle sizin tanışmanızı sağlıyorum. Bu anlamda siz, aa ben size bunu söyledim ama nasıl söylediğimi bilmiyorum dediğinizde hemen şunu paylaşıyorum. Okey, olabilir. Siz sabah yataktan kalktığınızda hangi adımımı atsam da yürüsem diye hiç düşünüyor musunuz? Tabii ki gelen cevap hayır. Bu kadar doğal işlediğimiz için bu süreci bundan keyif alarak devam ediyor oluyoruz.
Doğal olarak sürecin içinde kartlardan sonra o anda gelişen, kullanmayı seçtiğiniz hangi kelimeler, hangi yapılar varsa dersin içinde bunları paylaşırken aldığım kaydı ders sonunda size gönderiyorum. Ve siz bu sesli kaydı dinliyor oluyorsunuz. Ardından kendi sesinizi kaydediyorsunuz ve bana gönderiyorsunuz. Karşılıklı etkileşimle, çünkü konuşma diyoruz. Konuşma dediğimiz anda da karşılıklı etkileşim işin anahtarı. Ve bunu sürekli her dersten sonra bu trafik ile kolaylıkla bu dili konuşuyor hale geliyorsunuz. Konuşma ve dinlemenin arkasından doğal olarak kazandığınız, kullanıyor olduğunuz grameri de size vereceğim bilgilerle pekiştiriyorsunuz, çalışmalarla pekiştiriyorsunuz ve hemen ardından okuma geliyor arkadaşlar. Ve okumayı yine ben size online göndereceğim bilgiyle hazinenize katıyor oluyorsunuz. Gönderdiğim kitabı tabii ki siz okurken 3 basamaklı hatta 4 basamaklı bir çalışmayla yapıyor oluyorsunuz. Bunların hepsini zaten karşılıklı bir araya geldiğimizde ben size detaylı bir şekilde anlatıyor olacağım. Ve konuşmaya dönecek olursak size burada bir noktayı açıklamak isterim. Biz konuşurken kendi sesimize alışık olduğumuz dönemde çok daha rahat konuşuyoruz. Bu yabancı dil öğreniminde o kadar önemli ki bu nedenle bana gönderdiğiniz ses kayıtlarınızı tekrar ve tekrar dinlediğinizde doğal olarak kendi sesinize alışmış oluyorsunuz. Ve İngilizce konuşmaya başladığınızda zaten o sizin sesiniz, artık bunu bildiğiniz için çok rahatlıkla konuşma aktive oluyor. Konuşmayı aktive ettik. Ardından yapacağımız şey hangi kelimeleri kullanıyor olacağız? Bizim işimiz kelimelerle. Peki kelimeleri kullanacağız da hangi kelimeleri de kullanacağımızı öğrendik. Nasıl bir platformda kullanacağız? Bu kelimeleri hayata geçirebilmemizin en geniş alanı hayallerimiz. Hayalimiz ne kadar sınırsızsa bir dili, ister Türkçe olsun ister yabancı bir dil olsun, o kadar rahat kullanabiliriz. Bu nedenle konuşmayı mı arzu ediyorsunuz? Seçiminiz İngilizce konuşmak mı? Lütfen hayallerinizi genişletin, hayallerinizi aktive edin ve göreceksiniz ki ne kadar sınırsız hayal, o kadar kolay neşeyle konuşma.
Bu konuşma işini de çözdük. Okey, bu temel seviyedeki bilgilendirmeydi. Bütün bunların yanı sıra aynı zamanda şayet mesleki İngilizce öğrenmeyi talep ediyorsanız veya ben İngilizce biliyorum ancak şu tarihte şurada bir sunum yapacağım, İngilizce bir sunum yapacağım, bunu nasıl yapabilirim diyorsanız bunu da sizlerle birlikte hazırlıyor oluyorum. Ve şu ana kadar sizlerle paylaştığım bilgilerle ilgili sormak istediğiniz her ne olursa bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca merak ettiğiniz her ne konu varsa dataakademi.com web sitemi ziyaret edebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdi sevgiyle, bilgiyle kalın lütfen. Hoşça kalın.